Musa'ya kitabı verdik. Ne yaptı? Musa gibi bir elçi, üstelik Harun gibi bir yardımcısı var. İki tane elçi. Ne yaptılar bunlar? Buzağaya taptılar değil mi? Hemen Musa ayrılır ayrılmaz. İçlerinde bir elçi olmasına rağmen. Düşünün, aranızda bir elçi var. Musa peygamber gibi yaşayan bir elçi var. Aranızdan sadece kısa bir süreliğine ayrılıyor. Ne yapıyorsunuz? Buzağaya tapıyorsunuz. Şimdi bizim birazcık aklı olan, birazcık aklı çalışan insanların şunu düşünmesi lazım. bin dört yüz yıldır ehli sünnet olarak siz nasıl hakikat üzere olabilirsiniz? Bu kitap bu örneği niye veriyor size? Aralarında elçi olan bir kavmin sapması, aralarında elçi olmasına rağmen, babası elçi olmasına rağmen, inanmayan bir baba, inanmayan bir evlat, inanmayan bir eş. Bunlardan bir kitap bahsetmesine rağmen nasıl olur da siz bin dört yüz yıldır hakikat üzere olduğunuzu düşünebilirsiniz? Hristiyanlar da iki bin yıldır hakikat üzere olduğunu düşünüyor. Hiç mi akletmiyorsunuz? Hiç mi burayı düşünmüyorsunuz? Hiç mi burayla alakalı kuşkunuz oluşmuyor? Bence o sezgi, fuat dediğimiz şey onlara aslında bakın burada bir problem olduğunu söylüyor. Ama dinlemiyorlar. Ama dinlemeyen kendi zararına dinlemez.